Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Bu tülbentime hep birlikte modelini çıkartacağız. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Böyle bir tane pipetim var. Meyve suyu ve küçük sütlerin üzerinde olan pipetlerden. İplerimde renk numarasını göstereyim hemen. Yeşil rengim Kaplan 470 numara. Çizmeli 542 numara. Bu rengimin numarası içinde yok. Bunun için veremiyorum. Şimdi hemen yeşilini yapmaya başlayalım. Evet, öncelikle elimde bir tane zincirimi oluşturuyorum ve tülbentimin kenarına böyle tığ battısının altından girerek buraya sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir çekip bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir, bir sonraki tığ battısını sık iğne ile kapatıyorum. İki çiçeğimizin arası böyle devam ediyor. Şimdi hemen gövdesini yapmaya başlayacağım. Burada 3 defa tığıma ipimi doladım. 3. tığ battısına girdim. Birazcık gevşek tutuyorum. 2, 2, 2, 2 çıktım. Böyle bir yuvamız oluştu. Bir zincir çekip yuvamıza sık iğne ile girdim. Bir tane zincir çektim. Burada pipetimi elime alıp ilmeğimi pipetime geçirdim. Tekrar yuvaya giriyorum. İlmeğimi aldım. Bir tane daha zincir çektim. Pipetime geçirdim. Tekrar ilmeğimi alıyorum. Bir tane zincir. Üçüncü ilmeğimi. Tekrar yuvaya girdim. İlmeğimi kapadım. Bir tane daha zincir çekip bir zincir pipetime geçirdim. 3, 4, 5. Toplamda 9 tane olacak. İlmeğimi kapatıp bir zincir daha çekiyorum. Bir zincir. 3, 6, 7. Birazcık şöyle kenara çekeyim. 8, 9. Burada bu pipetimdeki iplerin uzunluğu kadar bir tane daha örümcek yapıyorum.
Bununla 10 oldu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve pipetimi çıkardım. Oyamı ters çevirdim. İlk ilmeğimin içine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yanındaki ilmeği sık iğne ile kapadım. 4 zincir. Şöyle iç içe geçti birazcık. Hemen yanındaki ilmeği sık iğne ile kapadım. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Yanındaki ilmeği sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sık iğne ile kapadım. 4 zincir ve sonuncu. Burada bir tane zincir. Hemen yanındaki bu tığ batısına değil, ikinci tığ batısına sık iğne ile kapadım. Bir zincir. Tekrar düz tarafını çevirdim. Burada bir zincir yapmıştım en son. Oraya sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4 zincir. Burada alttaki 4 zincir çektiğimiz yuvaya sık iğne ile kapadım. 4 zincir. Alttaki 4 zincir çektiğim yuvaya sık iğne ile kapadım. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. 4 zincir. 4 zincir, bir sonraki yuvaya sık iğne ile kapadım. 4 zincir, sık iğne ile kapadım. Evet, son bir tane kaldı. 4 zincir ve alttaki 4 zincirli olan yuvaya sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir çekiyorum. Yine birinci değil, ikinciye sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki yuvaya 3 zincir, bir sonraki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir. Burada iki çiçeğimin arasında ben 15 tane 3 zincir çekerek kapatacağım. 3 oldu.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve son 15. Birazcık ipimi sarayım. Burada 1, 2, 3. 3. yuvaya batıp 2, 2, 2, 2 çıktım. Bir zincir. Yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar pipetimi alıyorum. Yuvaya girip zincirimi kapadım. Bir zincir daha. Evet, pipetim birazcık <laughs> hareketli. Yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. Bir zincir daha geçirdim. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9. Burada ilmeğimi alıyorum. Bir zincir çekip buradaki pipetteki ilmeklerimin uzunluğu kadar bir tane örümcek yapıp 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar sayayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Şöyle elimle sıkıyorum ve çevirdim. Hemen yanındaki ilmeğe sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen yanındaki ilmeğe sık iğne ile kapatıyorum. 4 zincir. Sık iğne ile kapadım. 4 zincir. Sık iğne ile kapadım. Bütün ilmeklerime sık iğne yaparak ilerliyorum.
1, 2, 3, 4, sık iğne ile kapadım. Bir zincir, ikinci tığ battısına sık iğne ile kapatıp bir zincir çekip düz tarafını çeviriyorum. Birazcık ipimi sarayım. Burada en sonunda bir tane zincir yapmıştık. Oraya sık iğne ile kapatıyorum ama ilmeğim birazcık gevşek oldu. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir. Alttaki 4 zincir çektiğimiz yuvaya sık iğne ile kapadım. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Bir sonraki yuvaya 2, 3, 4. Bir sonraki yuvaya. Çimenini yapmak ve böyle üzerine de yapmak gerçekten çok güzel, çok keyifli. Tabii ben kamerayla çekerken pipetim birazcık beni zorladı ama 3 yapması gerçekten çok zevkli. 4 zincir, sonuncu yuvaya sık iğne ile kapadım. Bir zincir, ikinci tığ battısını sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir, sık iğne ile kapadım. Evet, şimdi alt kısmını bırakacağım. Üzerine çiçeklerine geçeceğim. Evet. Böyle. Hemen renkli ipimi elime alıyorum. Elimde bir tane zincirimi oluşturdum. Tülbentimi ters çeviriyorum. Burada bir tane zincir çekmiş olduğumuz noktaya sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yanındaki bu yuvaya değil, bir sonraki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci yuvaya 4, 5, 6, 7, 8. İkinci yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 4, 5, 6, 7, 8. En son burada bir zincir çekmiş olduğumuz noktaya sık iğne ile kapadım. Evet. Burada bir zincir çektim. Hemen zincire sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir. Sık iğne ile kapadım. 2 zincir. Sık iğne ile kapadım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. 4, 5, 6. Evet, benim yuvalarıma 6 tane 2 zincir çekip battım. Böyle bu kadar aldı. Sizinki belki hani biraz daha yer kalırsa bir tane daha ekleyebilirsiniz. 7 olabilir. 2, 3, 4, 5, 6 ve yandaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yandaki yuvaya geçiş yaptım sık iğne ile. 2 zincir sık iğne ile kapatıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6 ve şu ipimi buradan alttan yürüteceğim. Buraya sık iğne ile kapadım. 2 zincir kapadım. 2, 3, 4, 5, 6, bir zincir çekip buradaki alttaki battığım noktaya battım. Bir tane zincir, İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, ben kamera arkasında iki tane daha çiçeğimi tamamladım. İplerimi temizledim ve geldim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok zarif, çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Böyle yapımı da çok kolay. Bir günde alt zemini tamamlanır. İkinci günde de üzeri bitirilir ve iki günde bir oya yapmış olursunuz. Tavsiye ederim, mutlaka yapın derim. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.